Muğla'nın Bodrum ilçesinden altı yelkenci Amerika'da düzenlenecek iki bin yirmi beş ILCA dört Gençler Dünya Şampiyonası'nda mücadele edecek. Uluslararası Lazer Sınıf Birliği ILCA tarafından Los Angeles şehrindeki Cabrillo Beach Yat Kulübü ev sahipliğinde düzenlenecek şampiyona on dokuz yirmi altı Temmuz'da gerçekleştirilecek. Şampiyonada dokuz kişilik Türk milli takımında Fenerbahçe Doğuş Yelken Şubesi ve Bodrum Belediyesi Bodrumspor Yelken Şubesi'nden üçer, Yalıkavak Yelken Kulübü'nden iki ve Era Bodrum Yelken Kulübü'nden bir sporcu yelken açacak. otuz sekiz ülkeden iki yüz otuz sekiz sporcunun kayıt yaptırdığı organizasyon öncesi Türk sporcular kulüplerinde hazırlıklarını sürdürdü. Şampiyonada milli takımda görev alacak antrenörlerden Ercan Karagün, Bodrum ilçesinden altı sporcunun katılacağı yarışlar için yoğun bir çalışma süreci geçirdiklerini söyledi. Yalıkavak Yelken Kulübü antrenörü Karagün şöyle konuştu.
ILCA dört Dünya Şampiyonası için Amerika'ya, Los Angeles'a gidiyoruz. E, Yalıkavak Yelken Kulübümüzden iki sporcu, e, Bodrum Belediye Spor Kulübü'nden üç sporcu, bir de Vites e, Yelken Kulübü'nden, Era Yelken Kulübü'nden bir sporcumuz katılacak. E, yoğun şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Tüm kulüplerde sporcular devam ediyor. E, bizim de Amerika'da ön çalışmamız olacak tabii ki, bir dört beş günlük çalışma periyodumuz olacak. E, en iyi şekilde hazırlanıp e, inşallah güzel sonuçlarla dönmek istiyoruz ülkemize.
Sporculardan Derin Bartan, Dünya Şampiyonası'nda iyi bir performans sergilemek için çok çalıştıklarını dile getirdi. Geride kalan ay, Avrupa Kupası yelken yarışlarının Polonya etabında on altı yaş altı kızlar kategorisinde şampiyon olduğu mücadeleyi anımsatan Derin şu ifadeleri kullandı.
Antrenmanlar güzel. Hem sert havada hem hafif havada bütün eksiklerimizi çalışıyoruz. Avrupa Şampiyonası'nda gördüğümüz eksikliklerimizi dünyaya kadar elimizden geldiğince geliştirmeye çalışıyoruz.
Arel Hangül ise ülkesini temsil etmenin ve Türk bayrağını orada taşımanın gurur verici olduğunu belirterek, şampiyonanın kendisi için iyi bir tecrübe olacağını söyleyerek şöyle konuştu.
Ülkemizi temsil etmek, ülkemize bayrağımızı taşımak, orada gösterebilmek bile büyük bir gurur.